Türklerin Anadolu üzerinde neredeyse bin yıla yakın geçmişi olan hakimiyeti, Asya bozkırlarından sel dalgaları halinde gelmelerinden daha sonradır. onuncu ve on birinci yüzyılda daha kesif bir şekilde Hazar Denizi'nin kuzeyinden başlayarak Avrupa'nın doğusunu, ortalarını ve Balkanları içerisine alan, diğer taraftan Harizm, Horasan, Afganistan, İran, Irak, Suriye, Azerbaycan ve nihayetinde Anadolu'nun içini dolduran, tüm dünya tarihinin seyrini değiştiren ama karanlıkta kalmış ve bırakılmış, belki de görmezlikten gelinmiş çok büyük bir olaydır. Büyük Türk Göçü.
Tarihin en erken devirlerinden itibaren Türklerin göçlerini takip edebiliyoruz. Bu nasıl açıklanabilir? Bir merkezde, yani Güney Sibirya'da Altay Dağları, Tanrıoğlu Sayan Dağları'nı merkez kabul ederek buradan Çin'e doğru, Moğolistan'a, kuzeye, batıya ve dünyanın değişik yerlerine Türk kökenli halkların göç edebildiğini görüyoruz. Bunların izlerini hem arkeolojik malzemelerle hem de aynı şekilde yazılı kaynaklarla takip edebiliyoruz. Mesela Çin kaynaklarında kaplumbağa kabukları üzerine, kemiklerin üzerine ve diğer yazılı materyaller üzerine en eski Türklerin izlerini görmek mümkündür. Mesela Yayık Nehri'nin adını ve diğer Grek kaynakları, daha en eski Grek kaynakları ama Asur kaynaklarında, bazı Part yani Pers, İran kaynaklarında da yine Türklerin izlerini görebiliyoruz. Buradan itibaren milattan önceki dönemlerde yedi büyük Türk göçünden söz edebiliriz. Bunun sonucunda Moğolistan, Kuzey Çin, Tanrı Dağları, hatta Hindistan, Batı Türkistan, Ural Dağları'na doğru Türklerin ataları yayılmıştır. Bu şekilde miladi döneme kadar Avrasya'nın büyük bir kesimi Türkleşti. Yani Mançurya'dan Bizim Macaristan'a kadar olan sayabileceğimiz Doğu Avrupa, Orta Asya dediğimiz alanlar Türkleşti. Milattan sonraki göçlere geldiğimizde ise daha fazla bilgi sahibi olabiliyoruz. Ama on üç büyük ana göç olarak tespit edebilirsek ki bunların en sonuncusu Oğuz göçüdür. Yani Oğuzların Ön Asya'ya gelerek hem Selçuklu İmparatorluklarının devletlerini meydana getirmesi, sayısız Türk beyliğini kurmasıyla birlikte sonuçlanan konumdan önce yine on üç büyük Türk göçünden söz edebiliriz. Bunların en önemlilerinden biri Attila liderliğinde çok meşhur olan Avrupa Hunlarının göçüdür ki bu üç yüz yetmiş dört yılında Balamir'in Volga, İdil Nehri'ni geçerek Doğu Avrupa'ya gelmesiyle birlikte kendini göstermiştir. Biz Avrupa Hunlarından başlayarak milattan sonra onuncu yüzyıla kadar, yani Türk yoğunluğu Batı Türkistan'da, Ön Asya'da gerçekleşene kadar her yüzyılda bir Orta Asya'dan Doğu Avrupa yönüne doğru büyük bir göç hareketini görüyoruz. Bunların en önemlileri Avarlar, Sabarlar, Bulgarlar, Peçenekler, Uzlar, en nihayetinde Kuman Kıpçaklardır. Bunların sayesinde Doğu Avrupa aşağı yukarı bilinen tarih paradigması içerisinde bin beş yüz yıl Türklerin yurdu olmuştur. Bu açık bir şekilde gerek Slav kaynaklarında, Grek ve Latin kaynaklarında yazar. Hatta bazı Arap kaynakları da bunları doğrular. Diğer taraftan doğuya doğru baktığımızda milattan sonraki dönem içerisinde Uygurların çok önemli göçünün olduğunu görüyoruz. Uygurların sekiz yüz kırkta Kırgızlar tarafından yenilmesi ve kağanlıklarının yıkılmasından sonra Uygurlar Moğolistan'daki yani Ötüken merkezli kağanlıklarını terk ettiler. Bir kısmı Gansu Ordos bölgesine giderek bugünkü Sarı Uygurları oluşturdular. Diğer taraftan Turfan bölgesine gelen Uygurlar ise Müslüman oldular ve günümüze kadar yine Doğu Türkistan'da varlıklarını sürdürme başarısını gösterdiler.
Avrupa merkezli tarih anlayışının Türk tarihine yönelik, Doğu tarihine yönelik en ciddi handikaplarından bir tanesi bu göçebelik meselesi. Avrupa merkezli tarih anlayışı yerleşik hayatı, yerleşik kültürü medeniyetin tek kaynağı olarak gördü ve yerleşik hayat yaşamayan diğer toplulukları medeni olmayan, medeniyet üretme, bilgi ve yetisine sahip olmayan topluluklar olarak nitelendirdi. Ve bu göçer topluluklar içerisinde en böyle önde gelen bariz milletlerden biri olan Türkleri de göçebeliğe mahkum etti. Ama göçebelik dediğimiz şeyin kendi merkezinden, kendi bulunduğu yerden baktığımız zaman en az yerleşik hayat kadar tutarlı, coğrafyayla özdeşleşmiş, diline, kültürüne, sosyolojisine kadar yansıyan bir medeniyet olduğunu açık bir şekilde görebiliyoruz.
Bence Türk tarihini anlamak için İlk önce Türklerin göçlerine bakmak lazım. Yani göçleri Kore'den Macaristan'a kadar veya Avrupa'nın daha da batısına kadar, İngiltere'ye kadar olan kısımlarında incelemek gerekir. Ama bununla kalmamalı, kalmamalıyız. Çünkü e, Kore'ye kadar, hatta Çin'in içerisinde Tianshui dediğimiz bölgeye kadar, yani Gansu koridorunda, İpek Yolu üzerinde, yine bugünkü Yakutistan dediğim Saka bölgelerine de Türklerin göçleri her dönemde oldu.
Büyük Türk göçüyle birlikte Türkler Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa içlerine kadar yayılacaklar. Hazar'ın güneyinden de Anadolu'ya ve Suriye içlerine kadar gideceklerdir. Bu Türk göçüyle birlikte dünya sistemini değiştiren yeni olaylar meydana gelecektir. Bunların en önemlisi de Anadolu'da kurulan ilk dönem beylikleridir.
Horasan burada bir eşik gibi düşünülebilir. Horasan tabii, Horasan dediğimiz zaman bugünkü küçük bir toprak parçası akla gelmemeli. Maveraünnehir, Türkmenistan, Afganistan ve İran'ın kuzeydoğusunu düşünüyoruz. Buraya geldikleri zaman o Karahanlarla ve Gaznelilerle olan çekişmeleri Oğuzları, o Türk göçlerini batıya doğru itti. Ve vadileri takip ederek özellikle bir kol güneyden, Hakkari üzerinden ve Kuzey Irak'tan Anadolu'ya doğru geldi. Nitekim Kuzey Suriye'de çok önemli bir Türkmen varlığı meydana getirdiler ki bunların kurmuş oldukları çok sayıda beylikler tarihimizde nam salmıştır, yerini almıştır. Diğer bir kol Ağrı üzerinden, yani kuzeyden yine Doğu Anadolu'ya geldiler. Erzurum, Karadeniz'e kadar İç Anadolu'ya doğru Anadolu'yu Türkleştirdiler.
Oğuz veya Türkmen muhacereti olarak da bilinen Büyük Türk Göçü, sekizinci yüzyılın ortalarında Göktürk İmparatorluğu'nun yıkılışına kadar uzanan yaklaşık on dört yüzyıllık bir geçmişe sahiptir. Türklerin bu yürüyüşü Anadolu kıtasında Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu, Beylikler, Osmanlı ve nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti'ni doğurmuştur. Dönemin kroniklerinde geçen "sanki Türkler dünyanın her tarafından Anadolu'ya randevu vermişlerdi" sözü bu göçün büyüklüğünü göstermektedir.
Burada en önemli kayıtlardan biri Bizans tarihçisi Pahimeres'indir. O şöyle bir ifade kullanır. Türkmen göçleri sayesinde Anadolu bir Türk denizine dönüştü. Bunun içinde kalan tekfurluklar ise adacık gibiydi. Yani bin yüzlü, bin iki yüzlü Selçuklu çağındaki Anadolu'daki Türk, e, Türklerin durumunu, daha doğrusu etnik yapıyı bir anlamda bir Bizans kaynağı itiraf eder. Bence çok önemli bir kayıttır. Yani Anadolu'nun göçler sayesinde ne kadar çok Türkleştiğini bize açıklar.
Türklerin ata yurdundan daha sonra ana yurtları haline alacak olan Anadolu'ya gelişleri ve bu toprakları ta on birinci yüzyıldan itibaren Türkiye haline getirmeleri bu kutlu yürüyüşün sonucudur. Bununla birlikte Türklerin İslam dünyası ve ortaya koydukları medeniyet birikimi üzerindeki hayati rolleri Selçukluların İslam alemine hakim olmalarıyla başlar ve günümüze kadar devam eder. İlhanlı tarihçisi Reşidüddin'in tarifine göre her yerde yüce anlamında kullanılan Kınık boyundan olan Selçukluların atası Selçuk Bey, Yabgu'nun sübaşısı yani ordu komutanıydı. Selçuk'un babası Dukaksa demir yağlı yani demir yaylı lakabıyla biliniyordu. Türkler arasında hakimiyet alameti olarak kullanılan yayın, Selçuk ve babası Dukak'ın Oğuz Türkleri arasındaki asalet ve şahsiyetinin bir göstergesi olduğunu da bugün bize söylemektedir.
Oğuz Yabgu Devleti doğrudan Batı Türk Kağanlığı'nın devamıdır. Bakınız, Selçukluların ilk beylerinin çoğunun ünvanı Yabgu'dur. Niye? Çünkü Türk Kağanlığı, yani Göktürklerin kurucusu olan İstemi Yabgu'nun neslinden geliyorlar diye düşünülür. Gerçek anlamda da baktığımızda Oğuz Yabgu Devleti, daha sonra Selçuklular Batı Türk Kağanlığı'nın, Göktürklerin devamıdır.
Aslında her şey bir göçle başladı. Selçuk Bey içinde bulunduğu Oğuz Yabgu Devleti'nin Yabgusuyla bir takım tartışmalar yaşadı. Aslında Selçuk'un babası Dukak, ki bu hanedanın, Selçuklular Hanedanı'nın bilinen ilk atasıdır, kaynaklara geçen ilk atasıdır. Onun zamanında da Yabgu'yla bir takım sürtüşmeler vardı. Fakat bu Selçuk Bey döneminde birazcık daha ön plana çıktı ve kaynaklardan anlayabildiğimiz kadarıyla artık o ülkede Oğuz Yabgu Devleti'nin başkenti olan Yeni Kent'te can güvenliği ortadan kalktı.
Selçuk Bey, Yabgu'nun ordu komutanı olarak görev yaparken, müellifi bilinmeyen Melikname sahibi, ilerleyen asırların kaderini belirleyecek şu olayı anlatır. Bir gün Selçuk Bey, Yabgu'nun sarayına girdiği zaman Yabgu'nun hatununun, çocuklarının ve öteki devlet ileri gelenlerinin önünden geçerek Yabgu'nun yanına oturur. Onun bu hareketi başta hatun olmak üzere devlet erkanı tarafından saygısızlık olarak görülür ve bu durumu hazmedemeyen hatun Yabgu'yu ona karşı kışkırtır. Eğer Selçuk katledilmez ve ona ölüm kasesinden tattırmazsan, onun yakında seni mülkünden sürmesi ve helakine çalışması muhakkaktır.
Cent o dönemde Oğuzların kışlık başkenti olan Yengikent'e yaklaşık üç yüz üç yüz elli kilometre uzaklıkta bir bölgeydi. Esasında Türklerin umumi göç hareketi, muhacereti batı istikametinde olmasına rağmen biz Selçuk Bey'in güneye, Cend'e göç ettiğini görüyoruz. Selçuk Bey'in güneye göç etmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi batıya doğru giden Türk kavimlerinin bazı başarısızlıklar yaşamasını Selçuk Bey'in bildiği ifade edilmektedir.
Tabii Selçuk Bey'in e, Cend'i seçmesi yine bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Neden Cend'e geldi? Neden daha doğuya gitmedi? Veya tam tersi bir soruyla devam etmek lazım. Selçuklular neden batıya yönelmediler?
Bunun nedenleriyle ilgili bir iki şey söylememiz gerekirse, batıya giden Türkler orada bir süre sonra asimile olmuşlardır, bir takım başarısızlıklar yaşamışlardır. Bunu bilen Selçuk Bey'in güneye, İslam dünyasının olduğu bölgeye göç ettiği ifade edilmektedir. Selçuk'un göç ettiği Cend şehri İslam dünyasının sınırında bulunan bir uç şehir niteliğindeydi. Ve Selçuk Bey buraya geldikten sonra kendi efradı ile, kendi boyu ile bir istişare yapmış ve yaptığı istişare sonucunda bir karara varmıştı.
Tarihler onuncu yüzyılın ikinci çeyreğini gösterirken Selçuk, yalnızca Oğuz Türkleri arasında değil, dönemin iki büyük devleti Samaniler ve Karahanlılar arasında büyük itibarı olan bir kişiliktir artık. Samanilerle Karahanlılar arasındaki gerginlikte Selçuk Bey, topraklarını işgal eden Karahanlıların elinden Samanilerin topraklarını oğlu Arslan Yabgu'nun yardımıyla geri alır. Selçuk artık mahalli bir idareci değil, bölgesinde kilit rol oynayan bir liderdir. Selçuk'a bağlı Oğuzlar, Selaçika, Selçukiyan ve Türkmen adlarıyla anılır olmuştur. Artık kitlelere hükmeden Selçuk Bey, gayrimüslim Türklere ve Yabgu Devleti ile giriştiği mücadeleler sonucunda Cend'i kendi hakimiyetine alarak kurumsal anlamda Selçuklu Beyliği'nin merkezi haline getirir. Selçuk Bey bu olaylar silsilesinin ardından Melikül Gazi unvanıyla anılıyor, etrafındaki kitlelerle birlikte gaza hareketlerine devam ediyordu. Selçuk, Belaç ve Beruket gibi şehirleri fethediyor, ardından birçok Türkmen ona tabi olmak için Cend'e kitleler halinde iltihak ediyordu.
Esasında o bölgenin, daha doğrusu o zamanın, o coğrafyanın biz yapısına bakacak olur isek burada üç tane devletin olduğunu görüyoruz. Türkistan'da Karahanlılar, Horasan, Maveraünnehir ve Harizm'de Samanoğulları, Pakistan ve Afganistan'da Gazneliler bulunuyor idi. Ve Selçuk Bey'in göç ettiği Cend şehrinde elbette ki bir uç sınır şehri olduğundan dolayı Müslüman nüfusu söz konusu idi. Selçuk Bey artık Müslüman olma kararı alınca Samanoğullarının Zandak valisine bir elçi göndererek kendilerine İslamiyet'i anlatan, anlatacak din adamlarının gönderilmesini istedi. Bunun üzerine bir muallim gönderildi ve Selçuk Bey ve mahiyeti bu dönemde Müslüman oldu. Selçuk Bey Müslüman olduktan sonra hemen gaza faaliyetlerine başladı. Bu gaza faaliyetleri Selçuk Bey'in ününün yayılmasına neden oldu.
Biz Selçuklu tarihini iki evreye ayırmamız mümkün. Birincisi Selçuklu tarihinin erken evreleri, yani tarih öncesi dönemi, yazılı kayıtların olmadığı dönemin öncesi. İkincisi ise tarihin olduğu dönem, yani yazılı kayıtların olduğu dönem.
Samanoğullarının zayıflaması ve Samanoğulları devletinde bir takım anlaşmazlıklar çıkması ve özellikle adına dihkan dediğimiz toprak ağalarının Samanoğlu yönetimiyle ihtilaflar yaşaması, bunların komşuları olan Karahanlılara haber vermelerine, Karahanlılardan yardım istemelerine neden oldu. Bunun sonucunda dokuz yüz doksan iki yılında Karahanlı hükümdarı Harun, Samanoğullarının başkenti Buhara'yı işgal etti. Samanoğulları Karahanlılarla artık kendileri mücadele edemeyeceklerini anlayınca Selçuk Bey'den yardım istediler. Selçuk Bey bu dönemde bir askeri güç halinde idi. Ama bu askeri gücünden dolayı Selçuklular öyle bir devlettir ki daha devletleşme sürecine girmeden önce devletler arası ilişkilerde yer almışlardır. Ve Samanoğullarının yardım isteği üzerine Selçuk Bey oğlu Arslan Yabgu'yu Askeri kuvvetlerle Samanoğulları'nın yardımına gönderdi. Ve neticede Selçuklular sayesinde Samanoğulları, Karahanları yenilgiye uğrattılar ve başkentlerini yeniden ele geçirdiler. Tabi Samanoğulları Karahanların yine gelecekte de kendilerine saldıracağını düşündüklerinden dolayı Selçuklulara Maveraün Nehir'de Buhara yakınlarında Nur kasabasını yaylak olarak verdiler. Arslan Yabgu ve Selçukluların bir kısmı Nur kasabasına göç ettiler ama Selçuk Bey ve Selçuk Bey'in torunları olan Tuğrul ve Çağrı dedeleri Selçuk'un yanında kaldı. İşte Mikail'in soyundan gelenler, bunlar Tuğrul ve Çağrı Beylerdir. Bundan sonraki süreçte gerçekten de büyük mücadeleler vermek suretiyle Büyük Selçuklu Devleti'ni kuracaklardır.
Selçuk Bey'in bir anlamda mecburi olarak Cend'e inmesi, ilerleyen zamanlarda evlatları ve torunları tarafından kurulacak devletlerin de tohumlarını atmak anlamına geliyordu. Selçuk Bey'in evlatları ve torunları ilerleyen zamanlarda birçok devlet kuracaklar ve bu devletler tüm dünya sistemini değiştirecektir.
Büyük Selçuklu Devleti kurulduktan bir süre sonra devletin biz bazı bölümlere ayrıldığını görüyoruz. Bu parçalardan bir tanesi Kavurd'un Kirman'a gönderilmesiyle Kirman Selçukluları, Kutalmışoğulları'nın, Arslan Yabgu'nun evladının Anadolu'ya gönderilmesiyle beraber Türkiye Selçukluları, yine bu kısımlardan bir tanesi Sultan Melikşah'ın kardeşi Tutuş'un Suriye'ye göndermesiyle beraber Suriye Selçukluları ve Sultan Sencer'in yeğeni Mahmud'u yenilgiye uğratıp Büyük Selçuklu tahtına oturduktan sonra Mahmud'un batı bölgelerini Mahmud'a vermesiyle beraber Irak Selçukluları şeklinde çeşitli kollara ayrılmıştır. Özellikle bu kollar arasında Türkiye Selçukluları Arslan Yabgu'nun soyuna dayanmaktadır ki biz bunlara Yabgullar diyoruz. Diğer kol ise ifade ettiğimiz gibi Mikail'in soyundan gelenlerdir. Bunlar daha sonraki süreçte Büyük Selçuklu Devleti'ni kuracaklardır.
Büyük devlet adamı Selçuk Bey, Arap takvimine göre üç yüz doksan yedi, miladi takvime göre bin yedi yılında yaklaşık yüz veya yüz yedi yaşında Cend şehrinde hayata gözlerini kapatır.
Selçuk Bey'in evlatları ve torunları ilerleyen zamanlarda yalnızca sınırları geniş olan devletler kurmayacak, bu devletler içerisinde muhteşem şehirler meydana getirecekler. Yine bu şehirler içerisinde mimaride, sanatta, kültürde ve fikri anlamda birçok ürün ortaya koymuş olacaklar. Sadece bununla da kalmayacak Selçuklular.
Muhteşem mimari eserler meydana getirecek, dünyanın en büyük medeniyetlerinden birini teşekkül ettireceklerdir.
Bugün Selçuklu coğrafyasında, Selçuklu'nun hükmettiği coğrafyada Selçuklu kültürüne ait bütün izleri görmemiz mümkün. Öyle ki bu izler sadece mimaride veya sadece müzelerdeki sanat eserlerinde ya da koleksiyonlardaki eserlerde değil, onların yazılı olarak bıraktıklarında da görülebiliyor. Şimdi burada bu soruyu sormak lazım. Selçuklular uygarlık mıydı, kültür müydü? Başlangıçta aslında e, her ikisi de değil. Başlangıçta sadece varoluş mücadelesi veren bir topluluk ama ne zamanki Cend'e geldiler, uygarlık olmaya başladılar. Ee, ama esas e, kültür haline gelmeleri Dandanakan'dan sonra Tuğrul Bey dönemiyle birlikte başlayacaktır. Peki Selçuklular neler yapmıştır e, kültür anlamında diye baktığımızda üzerinde durmamız gereken aslında somut kültürel değerler değil, toplumun gelişmesine katkı sağlayıcı değerlerin olup olmadığını e, sorgulamamız gerekiyor. Nizamülmülk'le birlikte başlayacak olan eğitim e, kurumlarının, eğitim yapılarının organize olması, bunların belirli kurallara, belirli bir disipline bağlanmasıyla sağlanıyor. Tabii eğitimin yaygınlaşması, eğitimin geliştirilmesi ve neredeyse bütün Selçuklu kentlerinde bunların oluşturulması onun güçlü bir kültür olduğunu, artık dönemindeki diğer kültürlerden farklı bir biçimde evrildiğini ve geliştiğini bize gösterecektir. Bu da Selçuklu'nun belki de üzerinde durulması, konuşulması gereken en önemli noktasını oluşturuyor.
Selçuk Bey'in yüzyıllar önce tohumunu attığı devlet yapısı siyasal sınırları olan bir devlet olarak kalmamış, mimaride, kültürde, entelektüel anlamda da dünyanın en büyük insanlarını yetiştirmiştir, en muhteşem mimari eserlerini ortaya koymuştur. Bunların yanı sıra dünyanın dört bir tarafından insanlar özellikle Türkiye Selçuklular döneminde Alaaddin Keykubat'ın ilim adamlarını Anadolu'ya davet etmesi sonucunda buraya biriktiler. Rüya şehirler dediğimiz bu şehirler içerisinde kervansaraylar, hanlar, hamamlar, muhteşem saraylar vücuda geldi. Büyük Selçuklulardan Türkiye Selçuklularına neşet etmiş birçok ilmi faaliyetler de bu topraklarda devam etti.
Selçukluların daha sonraki yüzyıllarda ortaya koydukları kültür ve medeniyet, yüzyıllar boyu pörsümeden devam edecek bir ulu çınarı doğuracaktır. Tarihler henüz on birinci yüzyılın başını gösterse de Selçuk Bey'in evlatları ve torunları Avrupa içlerine kadar ilerleyecek, dünyanın en büyük devletlerini kuracaklardır. Selçuklular yalnızca çok büyük sınırları olan devletleri kurmayacak, o devletler içerisinde her biri günümüz tabiriyle marka şehir olarak adlandırılan, içerisinde dünya sistemine yön verecek bilim adamları ve onların ortaya koyacakları düşünce geleneğinin merkezi kentler vücuda getirecekler.
İlerleyen yüzyıllarda özellikle ardı ardına gelen Haçlı seferleri ve Moğol istilası dahi Selçuklu Devleti'nin hüküm sürdüğü topraklarda ata toprakları Türkistan'dan neşet etmiş, tiftikten dokunmuş büyük bir sultan çadırını andıran Selçuk mimarisini yok edemeyecek. Göçebe bir milletin şehirleşmeye inkılabının en bariz göstergesini silemeyecek.